Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde La yedhulul cennete men la ye'menu caruhu bevaikahu. Cennete komşusu kendi kötülüklerinden emin olmayan kimse giremeyecek buyuruyor. Yani komşuları o kadar fazla görüyoruz ki, yani evimizin kapısını açtığımızda direkt komşumuzun kapısını görüyoruz. Komşuyla bir apartmanda, bir mahallede oturduğumuz zaman onlara hem eziyet vermeyeceğiz. Eğer onlardan bir kötülük gelecek olursa, eziyet gelecek olursa eziyete tahammül etmeye gayret edeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer el-Gifari Hazretlerine çorba pişirdiği zaman suyu fazlalaştır ve komşunu gözet buyuruyor. Yani komşularımıza eziyet vermememiz ve onlarla karşılaştığımız zaman selamlaşmamız, tebessüm etmemiz, komşuyla karşılaştığımız zaman onun hal hatırını sormamız, maddi ve manevi destekçi olmamız gerçekten de aleyhissalatü vesselam Efendimizin bizlere tavsiyeleridir değerli kardeşlerim. Onun için komşumuza iyi davranalım. Komşumuz efendim bizim cennete girmemize vesile olanlardan olsun. Yani bizlere şefaatçi olsun. Çok iyi bir komşuydu dedirttirsin. Yani Rabbim bizleri komşularımıza karşı iyi davrananlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.